Değerli hocam, günlerdir bir şeylerin peşindesiniz. Siz de biliyorsunuz neyin peşinde olduğunuzu, ben de biliyorum ama bizi takip edenler duysunlar diye. Isık-Göl, Çolpan-Ata'dayız. Kırgızistan'ın işte Bişkek başşehrine iki yüz elli kilometre mesafede olan bir yer. Ve böyle şöyle gördüğümde taş, birçok insan için anlam ifade etmeyen taş. Ne için buralardasınız?
Şimdi burası çok özel bir yer. Orta Asya'nın tam ortası. Isık Gölü'nün hemen kuzeyi.
Şöyle, evet. Tiyan Şan Dağları, Tanrı Dağları'nın hemen altı.
Evet. Ve burası Çolpan-Ata'da e, Petroglif Açık Hava Müzesi. Buranın özelliği şu. Petroglif yani kaya resimlerinin yüzlercesinin bir arada olduğu bir yer ve, ve önemli bir özelliği daha var. Burası Sakalar ve Vusunlar dönemine ait.
İskitler,
Sakalar İskitlerin buradaki kolu milattan önce sekizinci yüzyılla ikinci yüzyıl arası buraya hakimler. Daha sonra güneyden Yüeçilerin zorlamasıyla Vusunlar buraya geliyorlar. Milattan önce ikinci yüzyılda ve bir beş yüz sene kadar, altı yüz sene kadar burada hakim oluyorlar. Ve Vusunlar buraya gelince Sakaları güneye itiyorlar. Ve böyle bir tarih var burada.
yani Türk izlerini arıyorsun, kökü.
Türk izleri burada. Yani Sakalar, İskitler, Masagetler, Vusunlar hepsi burada. Ve burada milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren insanların kaya resimleri, balbalları hepsi burada.
Evet hocam. Ağzınıza sağlık.